Evin de bayağı büyükmüş. Siz kalabalıktınız yani o zaman.
4 tane uşaklarımız var ya, şimdi benim adamım dedi ki o zaman bir yere gitmek yok.
Hı hı.
Bak benim çocuklarım şimdi yurt dışında.
Hı hı.
O zaman bir yere gitmek yok. Dedi ki o çocuklarımız da erkek çocuk. Ondan sonra çocuklarımız var dedi. Ufak olmasın yapmayalım dediler. Şimdiki aklım olsa ben bunun yarısını yaparım.
Hı hı.
Ne işim var bununla ya, bunu temizleme.
Hı hı.
<laughs> Cide'den temizleyici çağırdım. Ablam dedi mecburen buraya kadar temizleyici götürmek kolay bir şey değil şimdi mesela.
Hı hı. Öyle.
Ben koca bu evi nasıl temizlerim? Bayram geldi mesela, Kurban Bayramı'nda 50 kişi toplanıyor buraya.
Hı hı. Cide'de, Kastamonu'da böyle bir adet var sonuçta. Evde yapılıyor bayramlar, değil mi?
Ya bizim evde yapılıyor.
Bir sürü bir sürü yemek yapılıyor.
Evet. Evet bizi aynı. Yine yapıyoruz. Yine bu sefer bizim senin gibi 7-8 tane torunum var.
Her sene hala devam ettiriyorsunuz bayramı.
Aynı senin yaşında ve boyunda.
Hı hı.
Bu sefer geldiler, babaanne sen hiç karışma.
Hı hı.
Sen otur şurada bizi gözetle. <laughs> Tamam kızım tamam. Sarmalar onlar bir şeyler yapıyorlar yani.